Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle beraber oyuncaklarla evde nasıl oynanır, yani size onu göstereyim. Oyuncaklarla nasıl oyun oynanır, nasıl eğlenir, size onu gösteriyorum. Oyuncak. Eğitim gecesi. Bunu alalım. Kaç kilometre ucunda bu eğlence oyunları seviyorsunuz. Arkadaş oyuncaklarda o anda evde daha güzel bir oyun gibisi yok arkadaşlar. Bak şimdi şöyle yapabilirim. Yanlışlıkla oraya gitti. Gitme, gitme, gitme. Ay gitme oraya. Yanlış hata yaptık. Yuhu. Şurada da bir kez yapalım.